Bize bütçe sınırlaman yok. Hayalindeki Fenerbahçe'nin ilk 11'ini kurar mısın?
Kaleye Donnarumma'yı alırım o zaman. Livakovic'i yollarım. Zaten beğenmiyorum. Hırvatistan'dan kaleci, Hırvatistan'dan hiçbir şey almam. Defansı üçlü kurarım. Jadon Oosterwolde benim adamım. Hayranım kendisine. Oosterwolde'yi üçlünün soluna koyarım. Kim Min-jae babayı da seviyoruz. Bitmedi hikayemiz dedik. Onu da alıyorum.
Aldık.
Sağda Skriniar. Skriniar'ı yollamayalım. Severiz. Orta sahaya Fred'i koyarım. Ben iskeleti bozmam. Teknik direktörde İsmail Kartal yaparım. Yanına da Fred'in yanına Barella'yı alalım madem o kadar iyi bütçelerimiz varsa.
Evet, al birilerini, bütçe sınırlaman yok.
Sol kanat bekine Alphonso Davies'i koyarım. Madem o kadar bütçemiz sınırsızsa. Sağ kanat beki Frimpong'u koyarım. Merkeze Gyökeres adı geçti. Gyökeres'i koyalım forvete. Kanatlara da sola Vinicius'u koyalım. Sağda Real Madrid maçında maçın kahramanlarından bir tanesi olan Bukayo Saka'yı koyarım.
Teknik direktörde İsmail Kartal'dan başkasını almam diyorsun.
İsmail Kartal. Almam.
Bütçe sınırlaman olmamasına rağmen.
Çünkü derbi antrenörü Türkiye Ligi'nin bug'ı bir teknik direktör. <laughs> Fenerbahçe'de her zaman başarılı olacağına inanıyorum. İsmail Hocam seviyorum seni, öpüyorum.